Kendi diploman yokken, kendi diploman yokken ne istersin Ekrem'den? Ne istersin Ekrem'den? Söyle Erdoğan söyle. Söyle Erdoğan söyle. Senin diploman nerede? Senin diploman nerede? Kendi diploman yokken, kendi diploman yokken ne istersin Ekrem'den? Ne istersin Ekrem'den? Senin diploman yokken ne istersin Ekrem'den? Oy oy oy. Yargı sizin malınız. Yargı sizin malınız. Yandaşa dağıttınız. Yandaşa dağıttınız. Halk açlıktan ölürken, halk açlıktan ölürken, malları götürdünüz. Malları götürdünüz. Söyle Erdoğan söyle. Söyle Erdoğan söyle. Senin diploman nerede? Senin diploman nerede? Kendi diploman yokken, kendi diploman yokken, ne istersin Ekrem'den? Ne istersin Ekrem'den?
Birleşe, birleşe, kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.